Evet sevgili çocuklar, bugün size farklı bir başlangıç yaptık.
Allah Allah, bu çocuklar <laughs> düşmüyor.
Başlıyoruz. 2, 3, 4. Şimdi geriye doğru 1, 2, 3, 4. Tekrar 1, 2, 3, 4. Tekrar geri 1, 2, 3, 4.
Gençlik ve Spor Bakanlığı tarafından yürütülen Türkiye Sportif Yetenek Taraması ve Spora Yönlendirme kapsamında düzenlenen Yeteneğini Keşfet eğitim programına hoş geldiniz.
Evet sevgili yetişkinler ve sevgili çocuklar, yine bir Yeteneğini Keşfet programında daha birlikteyiz. Bugün yine sizler için son derece yorucu ama çok zevkli bir program hazırladık. Bugün bana yine Cansu ve Güney eşlik edecek. Mümkün olan en efektif şekilde programımızı tamamlayacağız. Ama önce neyle başlıyoruz? Isınmayla. Çünkü ısınma bizim egzersiz yaparken birinci temel taşımız. Isınma olmazsa vücudumuz gerektiği şekilde hareket edemez ve sakatlanabiliriz. Sizi şu konuda uyarmak istiyorum. Yine sağımızda, solumuzda, etrafımızda bize zarar verecek herhangi bir şey varsa onlardan bir kurtulalım, etrafımızı bir rahatlatalım. Mümkün olan en rahat şekilde sporumuza başlayalım. Şimdi ısınmak için hazır mıyız? Küçük küçük yürüyerek ısınmamıza başlıyoruz. Hadi bakalım. Bugün sizi koşturayım mı biraz? Tamam ama ben koşmam. <laughs> Peki. Hadi bakalım. Şimdi küçük küçük koşalım. Küçük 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 küçük. Hızlan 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 hızlan. Çok daha hızlı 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 hızlı. Aferin size. Tekrar yavaşla. Şimdi tekrar yürüyüş. Birazcık nefes alalım. Nefes aldım. Nefes verdim. Kollarımızı da kullanalım çocuklar. Kaldır kolları, nefes al. Ve nefes ver. Çok güzel. Tekrar hızlanalım şimdi. Biraz daha. Koş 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 koş. Süpersiniz. Ve durdum yavaşça. Çok güzel. Açtım bacaklarımı. Ellerimi belime koydum. Ne demiştik? Isınmayı yaparken ilk başta baştan başlıyoruz. Ayağa doğru devam ediyoruz. Şimdi başımı sağa ve sola, omuzlarıma doğru. Evet, yatırıyorum. Çok güzel. Şimdi öne ve arkaya. Ne yapıyordum? Arkaya başımı çok fazla götürmüyordum. Omurlarım zarar görmesin diye. Şimdi sağa ve sola bakıyorum. Evet, birbirimize bakabiliriz bence. Güzel oldu öyle. Güzel. Bırak bakalım şimdi kolları. Omuzlarımı önden geriye doğru çeviriyorum yavaş yavaş. Çok güzel. Şimdi tam tersi. Hareketleri yaparken ne yapıyorduk? Öne yapıyorsak mutlaka ters yönlüsünü, yani geriye doğru da yapıyorduk. Açtım kollarımı. Makas yapalım mı? Hadi bakalım. O zaman önden kollarımı çaprazlıyorum. Açıyorum. Diğer kolumu öne alıyorum ve açıyorum. Biraz daha hızlı yapabilirim bunu. Çok güzel.
Durabilirim. Ellerimi belime koydum. Yavaş yavaş belimi çeviriyorum. Haydi bakalım. Ama bunu yaparken ne yapmıyorum? Dizlerimi bükmüyorum. Gövdemi öne eğmiyorum. Öyle değil mi? Mümkün olduğu kadar dik duruyoruz. Şimdi diğer tarafa. Çok güzel. Durduk. Şimdi birazcık daha açalım bacaklarımızı. Açtık mı? Sağ tarafa doğru yavaşça bacağımın üzerine doğru esniyorum. Ayak ucumu hafif dışarıya çevirebilirim. Bunu yine yaparken gövdemi öne doğru katlamıyorum. Mümkün olan en dik pozisyonda karnımı bacağıma yaklaştıracağım. Ne kadar az pozisyonda kalırsanız önemli değil. Önemli olan arka bacağımda ne hissediyorum? Ne hissediyorum? Gerilme. Aynen öyle. Şimdi diğer tarafa. Şimdi ortaya gelelim. Ellerimi bacaklarıma koydum. Koydunuz mu? Küçük küçük, hatta biraz daha bacaklarımızın arasını açabiliriz. Küçük küçük ellerimi yürütüyorum aşağı doğru. Ellerimi yürütürken gövdem öne doğru eğiliyor. Ama başım karşıda, sırtım dik. Nerede canınız çok yanıyorsa orada biraz bekliyorum. Eğer rahatsanız aşağı doğru devam edip ayak bileklerimi ne yapıyorum? Yakalıyorum. Aferin size. Ama sırtımız düz değil mi? Heh, şimdi oldu. Evet. Şimdi sağ ayak bileğimi tutuyorum ya. Sol elimi yere koydum. Sağ ayak bileğimin üzerine doğru birazcık da sol bacağımı yana doğru getirdim. Mümkün olduğu kadar yine dik duruyorum. Güzel. Süpersiniz. Şimdi diğer tarafa. Hadi bakalım ağırlığımızı aktaralım. Evet. Çok güzel. Parmak uçlarımızı öyle kepçe yapmıyoruz ama mümkün olduğu kadar uzatıyoruz, tamam mı? Hadi tekrar diğer tarafa. Harikasınız. Evet. Şimdi diğer tarafa. Ne yapıyoruz? Yön değiştiriyoruz. Öndeki topuğumu mümkün olduğu kadar yere basmaya çalışıyorum. Arkadaki bacağımı uzattım. Şimdi arkadaki ayağımın tabanını yere basıyorum. Bas bakalım. Yavaşça yukarıya doğru kalktım. Öndeki dizimi de gerdim. Bakayım. Evet, süper. Şimdi önden kollarımı çaprazladım. Diğer tarafa döndüm. Süpersiniz. Şimdi öndeki dizimi büktüm. Arkadaki bacağımı uzattım. Tam olarak aynısı. Evet, işte böyle. Süpersin. Aferin Güney. Tekrar kalktım. Orta noktaya geldim. Yavaşça kendimi düzeltiyorum. Ayaklarınızı sırayla kapatıyoruz. Evet, ısınmayı burada bitiriyoruz. Şimdi ana bölüme geçiyoruz çocuklar. Evet sevgili çocuklar, şimdi sizden ricam bir sonraki egzersizimiz için hepinizin yanınızda birer tane içi dolu su şişesi bulundurmanız. Evet sevgili çocuklar, şimdi su şişelerimizle değişik bir egzersiz yapacağız. Cansu ve Güney sanırım hazırız. Şimdi elimizdeki pet şişeyi öncelikli olarak yere koymanızı rica ediyorum. Pet şişeyi yere koyuyorum yatay bir şekilde. Evet, güzel. Şimdi bacaklarımı kapatacağım. Kapat bakalım bacakları. Önce sağ ayağımla, sonra sol ayağımla aynı egzersizi tekrarlayacağım. Şöyle bir ayağımızı koyalım pet şişenin üzerine. Ama çok basmayın. Kendinize doğru şöyle bir çekin. Hazır mıyız?
Evet, şimdi pet şişeyi 4 sayıda karşıya doğru, şimdi siz yapmayın, sadece beni izleyin. Küçük küçük yuvarlıyorum ama mümkün olduğu kadar uzağa götürüyorum. Bunu yaparken de alttaki dizimi bükeceğim. Bir de yandan göstermek istiyorum. Pet şişeyi önce ayağımın altına aldım. Mümkün olduğu kadar ileriye doğru yuvarlayarak, dengemi sağlayarak götürüyorum. Sonra aynı şekilde kendime doğru çekeceğim. Ama bunu yaparken sizden şöyle bir şey rica edeceğim çocuklar. Sırayla yapacağız, tamam mı? Çünkü bunu sırayla yapmanız önemli. Hata yaparsanız düzeltebileyim diye sizi izlemek istiyorum. Evet, hadi bakalım Güney başlasın. Evet, evet, evet. Ama gövdemi çok geriye götürmeyeceğim. Evet, al bakalım pet şişeni. Dengemizi kaybetmemek için ne yapıyoruz? Alttaki dizimizi büküyoruz ve mümkün olan en uzak noktaya uzanıyoruz, tamam mı? Hadi bakalım Cansu, şimdi sen dene. Kollarını yana açarsan daha rahat olabilir. Harika, süpersin. Devam et Güney. Şimdi tekrar yapıyoruz. Ay bir dakika, durun, durun, durun. Sıra kimdeydi? Hayır, sıra sanırım Güney'deydi. <laughs> Evet çocuklar, spor yaparken sıramızı beklemek çok önemli. Neden? Spor ortamında herkes eşit haklara sahip ve mutlaka birbirimizin hakkına saygı duymalıyız. Eğer birbirimizin hakkına saygı duyarak hareket edersek her şey en iyi şekilde gerçekleşir. O yüzden buna mutlaka dikkat ediyoruz. Tekrar. Evet, evet. Alttaki dizini hafif büyük. Evet, hafif büyük. Uzat, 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 uzat bacağını. Süpersin. Çek şimdi geriye. Harikasın Güney. Şimdi sen yap Cansu. Evet, çok güzel. Evet, sanırım öğrendik. Şimdi diğer bacakla yapalım. Sol bacağa geçiyoruz. Evet, diğer bacağımızla yine aynı şekilde koydum pet şişeyi. Bu sefer ters bacak. Ne yapıyorduk? Hepsinin tersini de mutlaka yapıyorduk. Hadi bakalım. Şimdi aynı anda yapabiliriz bence. Öğrendiniz çünkü. Evet, yavaş yavaş. En uzak noktaya kadar itiyorum, itiyorum, itiyorum. Evet, şimdi çek. Çek, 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 çek. Süper. Eğer dilerseniz evde ailenizle birlikte ya da dışarıda arkadaşlarınızla pet şişeleri yere koyup bunun yarışmasını yapabilirsiniz. Son derece de eğlenceli olacağını düşünüyorum. Bir daha deneyelim. Son kez yapalım. Hadi bakalım. Uzat, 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 uzat. Evet. Evet, en uzağa Cansu gönderdi. Harikasınız. Şimdi bir sonraki egzersizimize geçiyoruz. Bu sefer su şişelerimizi yere koyacağız. Bacaklarımızı biraz açacağız. Su şişemizi yine yatay bir şekilde yere yerleştiriyoruz. Bu sefer parmaklarımı su şişesinin üzerine koydum. Çok güzel. Şimdi yavaş yavaş öne doğru itiyorum. Bakalım en çok nereye kadar gidecek? En çok nereye kadar gidecek? Süpersiniz. Çek şimdi geriye. Çek, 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 çek ve burada durdum. Tekrar. Siz kalkmayın, siz yapın. Ben size bakacağım. Bakalım yanlış yapıyor musunuz herhangi bir şey diye. Ama siz çok başarılısınız. Harika. Evet, uzan, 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 uzan. Süpersiniz. Çek şimdi geriye doğru.
Evet, süper. Bu sefer pet şişeyi ileriye doğru iteceğim. Sonrasında mümkün olan en uzak noktaya kadar bacaklarımın arasından geriye yuvarlayacağım. Orada biraz bekleyeceğim ve tekrar orta noktayı bulacağım. Anlaştık mı? Hadi bakalım bir deneyelim. Zaten siz denemişsiniz bile. Baştan başlayalım. Aç bakalım bacakları, koy pet şişeyi yere. Şimdi başla yuvarlamaya. Yuvarla, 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 yuvarla. En uzak nokta. Bekle bakalım orada bir iki saniye. Çek şimdi tekrar geriye. Çek, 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 çek. İyice geriye götür, iyice geriye götür, iyice geriye götür. Evet. Devam, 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 devam. Bu kadar mı gidiyor? Daha yok mu? Süpersiniz. Evet, tekrar topla bakalım pet şişeyi. Evet çocuklar, şimdi yine aynı şekilde su şişemizle egzersizimize devam ediyoruz. Bu sefer ne yapacağız? Öne yaptık, iki bacağımızla yaptık. Şimdi yine çok yönlü egzersiz yapmanın önemini vurgu yapıyoruz ve yana koyuyoruz su şişelerimizi. Bu sefer önce sağ ayağımla başlayacağım. Sağ ayağımı su şişesinin üzerine koyacağım. Tabii biraz yakında koyarsam daha rahat olur. Küçük küçük yuvarlayarak gidebildiğim en uç noktaya kadar su şişesini uzatacağım ve yine küçük küçük geriye doğru çekeceğim. Yapın bakalım nasıl oluyor? Bir göreyim. Evet. Hadi bakalım. Yuvarla su şişesini. Git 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 git. Bu kadar mı gidiyorsun? Cansu biraz daha gidebilirsin bence. Süper. Aferin Güney. Savaşıyorsun. Bravo. Çek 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 çek. Harikasınız. Evet. Bir de diğer ayakla deneyelim bakalım. Şimdi sol ayağınıza doğru koyun şişeleri. Sola doğru hareket edeceğiz bu sefer. Evet, güzel. Aha, o tarafa geç. Evet, başla. İt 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 it. Harikasın. Yuvarla yuvarla yuvarla. Gitsin gitsin gitsin. Hop. Tamam tamam, alabilirsin. Çek kendine doğru. Çek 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 çek. Evet, son bir tekrar daha yapalım. Evet, solda yine. Haydi bakalım. İt it. Süper. Çok gitti. Dikkat et. Evet. Devam et. Pes etme. Devam et. Devam et. Devam et. Çek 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 çek. Ups. Yavaş yavaş. Evet. Harikasınız çocuklar. Evet, çalışmamıza son egzersizimizle devam ediyoruz. Bu birazcık daha zorlu, biraz daha koordinasyon isteyecek bir egzersiz ama hepinizin başarabileceğini biliyorum. Mutlaka deneyimleyeceğiz bunu, deneyeceğiz. Şimdi yine su şişemi yere koyuyorum. Bacaklarımı kapatıyorum. Kapattık mı bacakları? Evet. Siz bir bekleyin. İsterseniz önce izleyin, sonra beraber yapalım. Su şişesini ileriye doğru iki elimle uzatırken sağ ayağımı geriye doğru alıyorum. Su şişesini uzaklaştırdıkça ayağımı yukarıya doğru kaldırıyorum. Yandan bakacak olursak şöyle gözükecek. Su şişesini, Güneycim dikkat et sana çarpmayayım. Su şişesini yavaş yavaş ileriye doğru iterken ayağımı yukarıya doğru kaldıracağım. Sonra tekrar yerine döneceğim. Hadi bakalım bir deneyelim beraber nasıl oluyormuş.
İleriye doğru uzat bakalım su şişesini. Sağ ayağımı yukarıya doğru kaldırıyorum. Kaldır, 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 kaldır. Aferin size. Şimdi çekebiliriz geriye doğru. Evet, evet. Aferin Güney, süpersin. Şimdi diğer ayağımla yapacağım. Sol bu sefer. Hadi bakalım. Uzat, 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 uzat. Hadi yapabilirsin. Uzat, uzat, uzat. Evet, harikasınız. Tekrar çek kendine doğru. Çek, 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 çek. <laughs> Süper Cansu, devam et, bırakma. Evet, son bir kez daha. Bir sağ bir sol daha yapıyoruz. Sonra bir sonraki egzersizimize geçeceğiz. Haydi bakalım. Denemeye devam ediyoruz. Zor mu? Zor, evet. Haydi bakalım, çek kendine doğru şimdi. Çek, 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 çek. Süper, süper. Olabilir, olabilir. Çok normal. Devam ediyoruz yapmaya. Son kez. Diğer ayakla. Zaten amacımız burada yapamadığımız bir şeyi yapabilir hale gelmek. Dolayısıyla denemeye devam ediyoruz. Süpersin Güney. Evet. Harika. Şimdi bir sonraki egzersizimiz birazcık daha zorlayacak bizi. Bu sefer bir elimle su şişesini yuvarlarken ters ayağımı yukarı doğru kaldıracağım. Yani su şişesini sol elimle yuvarlayacağım. Örneğin şu şekilde. Sağ ayağımı geriye aldım. Bu sefer bir kolumu yana açıyorum. Daha doğrusu boşta kalan kolumu. Su şişesini yuvarlarken tek ayağımı, ups, olmadı galiba. Bir daha deneyelim. Tekrar yukarıya, evet kaldırdım. Şimdi aynı şekilde geriye çektim. Oldukça zor bir egzersiz. Yapalım bir deneyelim bakalım olacak mı? Hadi bakalım bir deneyin. Ben çok başarılı olamadım bu sefer. Bence siz çok daha iyi yapabilirsiniz diye düşünüyorum. Kaldır bakalım, kaldır, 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 kaldır. Aferin size ya, çok iyisiniz. Süper. Çek, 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 çek. Evet Cansu, harikasın. Harikasın, harikasın, harikasın. Evet. Evet, diğer ayak sol, evet zor. Her zaman için bir ayağımız daha kolay olacaktır. Çünkü vücudumuzda baskın olan tarafı kullanmaya daha alışkınız. Zaten o nedenle sürekli her iki tarafı da eşit çalıştırmamız gerektiğini vurguluyoruz. Bu çok önemli çocuklar. Bunu kesinlikle ve kesinlikle unutmayın. Mutlaka her iki bacağımızla da egzersizi tekrar ediyoruz. Zor olduğunu düşündüğünüz için kesinlikle vazgeçmeyin. Tamam mıyız? Harika. O zaman bugünlük egzersizlerimizin sonuna geldik. Şimdi soğuma bölümümüze geçiyoruz ve bu kasılan bütün kaslarımızı şimdi birlikte açacağız. Evet sevgili çocuklar, bugün çok aktif bir çalışma yaptık ve mutlaka çalışmamızı soğumayla tamamlamamız gerektiğini de söylemiştik. Şimdi rahat bir ortamda oturuyorum. Bacaklarımı öne doğru uzatıyorum. Dönün bakalım siz de bana. Bakayım. Ama böyle kambur oturmuyorum. Ne yapıyorum? Dik oturuyorum. Mümkün olduğu kadar omuzlarım geride, başım karşıda. Ellerimi ne yaptım? Bacaklarımın yanına koydum. Bakayım dik oturuyor musunuz? Evet, süper. Şimdi parmak uçlarımı ne yaptım? Hop uzattım. Öne doğru uzatıyorum. Mümkün olduğu kadar bacaklarım sıkı. Şöyle düşünün. Biri bacaklarınızı açmaya çalışıyor, siz kapatmaya çalışıyorsunuz. Şimdi kendime doğru çektim tabanlarımı. Çek, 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 çek. Evet, çok güzel. Tekrar uzattım.
Ve tekrar çektim. Harikasınız. Şimdi bıraktım. Şöyle küçük bir salla bakalım bacakları. Salla, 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 salla. Süper. Şimdi bir tane dizimi kendime doğru çekiyorum. Daha sonrasında bacağımın altından, eğer çok fazla yukarıya kaldıramıyorsam dizimden, çok önemli değil. Yine sırtımı kambur yapmadan dik oturuyorum. Ve bacağımı önden yukarıya doğru mümkün olduğu kadar kaldırıyorum. Eğer rahatsanız ayak bileğinizden de kaldırabilirsiniz. Burada önemli olan gövdemin pozisyonu. Mümkün olduğu kadar dik. Acıyor mu bacaklarımızın arkası? Evet, birazcık acıyor. Acıdığı noktada bekliyorum. Şimdi yavaşça bacağımı yere bıraktım. Aynı şeyi diğer bacağım için yapıyorum. Tut bakalım. Kaldır, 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 kaldır. Hop, gövdeyi de düzelttim. Düz duruyorum. Mümkün olduğu kadar bacağımı yukarı kaldırıyorum. Benimki bu kadar kalkıyor. Çok güzel. Şimdi indirdim. Şimdi ayak topuklarımı birleştirdim. İsterseniz siz kameraya doğru dönün, daha rahat görsünler. Benim de vücut pozisyonumu görsünler çocuklar. Evet. Sırtım dik, ayak topuklarım birbirine bitişik. Dizlerimi mümkün olduğu kadar yere indireceğim. Ellerimi ayak burnuma tutturdum. Şimdi kendimi çok hafif öne doğru çekiyorum. Bunu yaparken yine sırtımı kambur yapmıyorum. Mümkün olduğu kadar sırtım dik, öne doğru yavaşça kendimi çekiyorum ve esniyorum. Evet, şimdi bacaklarımı öne doğru uzattım. Bu sefer yine ellerimi bacaklarımın üstüne yerleştirdim. Yerleştir bakalım, güzel. Küçük küçük öne doğru yine gövdemi katlıyorum. Ama bunu yaparken yine tekrar ediyoruz. Ne yapmıyoruz? Kamburumuzu çıkarmıyoruz. Mümkün olduğu kadar karnımı bacaklarımın üst kısmına yaklaştıracağım. Küçük küçük yürüdüm, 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 yürüdüm. Kendimi çekiyorum. İyi miyiz? Süpersiniz. Aferin size. Çok güzel. Şimdi dizlerimi tekrar topladım. Evet. Bu sefer ellerimi ters çevirdim. Bu sefer burada yürüyorum. Küçük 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 küçük. Omuzlarım gittiği yere kadar esniyorum. Harikasınız çocuklar. Aferin size. Şimdi tekrar düzeliyorum. Evet. Evet sevgili çocuklar. Az önce kullandığımız su şişelerinin içerisindeki suları biz içtik. Çünkü spor yaparken su içmek çok önemli. Ama diğer taraftan içmiş olduğumuz su şişelerinde ne yapıyoruz? Geri dönüşüme gönderiyoruz. Bunu kesinlikle unutmuyoruz. Bugünlük bizden bu kadar. Şimdi hepiniz bir sonraki programa kadar hoşça kalın.
Bir sonraki çalışmamızda 5 tane kağıda, 5 tane topak şeklindeki çoraba, 6 tane rulo peçeteye, 2 pet su şişesine, 1 tane balona ve 1 tane yastığa ihtiyacımız bulunmaktadır.